İlyas, az önce seni bir işe ortak ettim, haberin olsun.
Hmm, peki bu ortaklıktan benim de haberimin olması daha doğru olmaz mıydı?
Hesap mı soracaksın, iş ne diye mi soracaksın?
İş ne?
Amerika'ya sahte dolar satacağız.
O ne demek öyle?
Çok büyük iş. Toplantıda bir mevzu olursa abini uyandır. Kim hangi işten ne pay isterse hepsini versin. Bende sahte dolar kalıpları var. Basar basar veririz.
Bir sahte dolar basmadığın kalmıştı. Onu da basıyorsun. Seni tebrik ederim.
E yıllardır içimde ukdeydi kardeşim. Bir kere de kolay yoldan para kazanalım. Hep emek, hep emek. Nereye kadar?
Ya Allah aşkına sahte dolardan bahsediyorsun. Kolay yoldan para kazansan ne olur? Zor yoldan para kazansan ne olur?
Aynısı. İkiz dolar. Aletten de geçiyor.
İyi tamam, konuşuruz sonra.
Seninle konuşmam. Toplantıdan sonra Amerikalıyla konuşacağım.
Hızır Ali sen dediklerimi yap.
Tamam kuzen, sen merak etme.
Amca.
Evet beyler. Ziya Bey'in dediğine göre herkes tamam. Buyurun toplantıya geçebiliriz.
Bol şans.
Beş yüz bin diyorum Zafer.
İlgilenmiyorum diyorum enişte.
Vallahi sen bilirsin ama bence yol yakınken gel ortağınım de. Yarısı senin.
Ya kaybedersen enişte?
Öyle bir şey mümkün mü Zafer?
Hadi bismillah o zaman. Ne diyorsan o.
Beyler.
Hı.
İşimiz var, hadi kalkın.
Dur Hızır Ali, bir iki el daha oynayalım.
Kumarı zaten hayatımızda oynarız enişte.